Bu tarifi izleyen bir daha dışarıdan kahve almaz. Soğuk kahvede yeni dönem başlıyor. Hazır mısın? Malzemelerimiz: hazır kahve, Türk kahvesi, şeker ve sonradan ekleyeceğimiz olan buz ve süt. Hazır granül kahvemizi döküyoruz. İçinde kalanlar ziyan olmasın. Şekerimizi atıyoruz. Ve Türk kahvemizi ekliyoruz. En sonunda buz ve süt koyacağız. Soğuk kahvemizi buzlarımızın içine yavaş yavaş döküyoruz. Şimdi de sütümüzü ekliyoruz. Kahvemizin homojen bir kıvam alması için karıştırıyoruz. Müsaadenizle ilk yudum sizinle. Müsaadenizle ikinci yudumu da alıyorum. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Kahveyi yaptık, sohbeti koyulaştırdık. Abone olun da bu lezzet treni kaçmasın.